Merhaba arkadaşlar, Epic Apple Gaming'in arkadaşlar ben Mert.
<laughs>
Doğanay beni çok sinirlendirdi. Şu anda turnuva çekiyoruz.
Aynen.
10'da biter.
Onda.
Suikastçı imzası. 10'da biter.
Tamam.
Hazır mısın? Herkes hazırlanıyor. Çişimi atayım.
Çişine atıyorsun, evet.
Evet, şu eğim alayım.
Evet, sadece sniper'ları kullanabiliyoruz ve başlamadık da.
Şöyle. Çok güzel eğimler alıyorum. Şöyle 360 gibi bir şey. Tamam, çok proyum. Hazır mısın?
Ve başladık.
Hadi bakalım.
Baş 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 baş.
İyi olan kazansın. Tabii ki de ben. Ve hadi bakalım. 1-0. 1-0 yazamadım. Neyse.
Ah.
1-0. Oğlum ben bu adamla 1906 kişi öldürdüm. Ve şu an 1907. olmaya hazır mısın? <laughs> Eğim al.
<laughs> Eğim almadan çok kolay bir şekilde vuramazsınız. Eğim alırsanız ölürsünüz.
Eğim alırsınız ölürsünüz.
Her ne.
Ulan
Eğimse. Aaaa! Onu.
2-0.
<laughs>
Gel bebek. Hadi. Abi.
Daha başlamamıştık ki.
Tamam tamam hadi. Kendime şiş attım, uğurlu olur ben.
Başladık.
<laughs>
<laughs> Sıyırdı yemin ederim.
3-0. 3-1 yapmam. Yaptırmam. No. No. No.
<laughs> 3-1 geliyor.
No. Bakalım.
Ah.
Asla. 4-0.
Ah.
Ve hükmediyorum kendisini şu an. Doğanay 4-0 gidiyoruz. Ne oldu? Ne oldu?
Hmm.
<laughs> Hack açıyor şimdi. <laughs> Hadi.
<laughs> Hmm.
6 kere yenmem lazım. Oğlum hadi acele et. Videoyu uzatma boşuna.
Uzatmayayım mı?
Hı hı, uzatma. Oha, hack atacak şimdi.
Hack açıyorum biliyorsun diye.
Abi hayır.
Ne? Hack, gerçekten hack yok vallahi yok.
SVC 0. Ha, tamam o zaman. <laughs> Hadi çık.
Nocip biliyorum da açmadım.
Çıksana.
Dur, suikastçının imzası şart mı?
Evet. Evet evet, şart şart.
İlla ki.
Hı hı.
Tamam başlıyoruz, ondan geriye say.
19 8 5 4 5 0. Hadi.
Ve
Ve
<laughs>
Karate.
oh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam hadi. Bu saymadım bunu. Adam ol.
Tamam.
Hack. Hacker. Hadi. Ya abi.
Tamam hadi geliyorum hadi. Hadi hadi. Hadi acıdım sana bak.
O roket. Acıdım hadi, 6-0 bana acıyor hadi lan. Hadi.
Geldim.
Hadi.
Başladık. Fıçık fıçık fıçık.
Oh shit. No.
Aman ha.
<laughs> Ya bu hadi peace opponents. Peace opponents. Gel hadi.
Tamam.
Hadi bebek. 360 yap gir. Hoppa. <laughs> Seni gidi. Solucan gibi giriyorsun var ya. Oo. 35. 35. 41.
<laughs>
Şş, can alma yok. Öyle yapma. Tam tersi daha çok ölürsün bence. Bence.
Bence de.
Şş. Nope. Nope.
<laughs> Kaç can?
50, 5, 15.
<laughs> Benim de 13.
Ah! Şanslı.
1.
6-1.
1. <laughs>
Ah,
R'ye basmak yok tamam mı? Şans kullanmak yok.
R yok. Hazır mısın?
Hazırım, başladık.
O bir dakika, benim 123 canım var.
Fuck.
125. Başladık.
Başladık.
Nope.
Aman aklım.
<laughs> 7-1.
<laughs> Yine de bir attım ona gurur.
360. 360 ile gir, headshot atacağım.
Tamam giriyorum.
No.
<laughs>
Ah, 8-1. Bu kazanan turnuvayı ne yapsın? Neyse artık. Hadi.
En azından onurumuzla yenildik.
Aha. Hacker spy olup şey yapıyor. Gir şu içeri hadi. Ay dışarı gel. Spy oldu. Bir hisset. Ananı satayım.
<laughs>
Al. Hacker'ı bile yendim. Hacker'ı.
Öyle mi?
Donay, hayır. Donay adam gibi gel. Adam gibi sana burada ben duello okudum. 8-1 yeneceğim seni.
Ya hayır. Ya abi.
Tamam hadi lan, adam gibi geldim.
Tamam o zaman ben de kick F R <laughs> Lova.
Tamam geldim oğlum.
<laughs> Ha siktir. <laughs> Kicklemedin lan. Lan adını da yazacağım. Kick.
Adını.
Kick. Kick al. Yok. Kick yok. Kick. D M D M F R Lova. Hazır mısın ha? Ha? Ana, siktir, gel buraya.
Ya!
Al. Adam ol.
Bir de burada bitsin bence.
Şimdi <laughs> kick değil mi şimdi senin?
<laughs>
Hı?
Nope, nope.
F R Lova. Kick istiyor musun dostum? Ne oldun bakayım? Klasını göster.
Sniper.
Hani?
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Ana siktir. Ha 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 hu ha.
<laughs>
9-1. Final match. Eğer ben yenersem Dona'yı hükmediyorum. Eğer Donay yenerse 2 oluyor. 8 kere daha beni öldürmesi gerekiyor.
Yaparsam var ya manyak olur.
Hadi yap lan. Dın dın.
Öyle hazır beklemek yok ama. Öyle hazır beklemek yok.
Tamam hadi. 3, 2, 1 başla.
Oh shit mother.
<gasps> Dona yoksa çeviriyor mu? Tabii ki de hayır.
İki.
<laughs> 2 sonra 3, 2, 1 başla.
Bım bım dı bım bım dı.
Asiktir.
İkimiz aynı hareketleri yapıyoruz gibi geldi bana.
Ben başka hareket. 360.
<laughs> Mr. Sixty.
360.
Oo.
<laughs> 3 oldu lan. Aa yetti tamam artık. Tamam bu videonun bitirimi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Unutmayın.
Bye bye.
Unutmayın. Unutmayın. Unutma. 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 Unutma.
Fuck you.
Gel hadi barış. Barış.
Tamam, peace.
Hayır hayır, ortaya gel. Ortadaki bize el sallayacağız. Sonra video şey yapacağız. Hadi.
Peace.
Hadi. Aynen gel hadi. El sallayacağız. Hani şu var ya. Bunu yapacağız. Gel. Şu çık şuraya. Aynen. Kay biraz. Kay kay. Lan kay.
<laughs>
Kay. Kay kay. Ha. Şu öbür sağ taraf buraya doğru git.
Kaydım kaydım. Al.
Buraya doğru. Ha. Yan yana gel, yan yana.
En iyisi koltuklara git.
Aynen koltukları. 3 2 ya salla hadi. Görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Gelme. Gelme. Şimdi öleceksin.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Bizi gerçekten <laughs> izlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir <laughs> eğlence videosuydu bu. Cidden iyi oldu ama.
Good good.
<laughs> Good good. Nasıl yendim ama. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için
Fuck you.
<laughs> bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Bye bye.